Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Assassin's Creed ikinin yedinci bölümüyle tekrardan karşınızdayım. En son ne yapmıştık? En son işte bu buraya gelmiştik biz. Bu amcası Mario bize eğitim vermişti işte. Zaten gerçi ben biliyordum onları. Ben de dedim zaten o. Ben dedim biliyorum dedim. Bunlara dedim gerek yok dedim. Ha işte bu gene dedi eğitim verdi. Ondan sonra bu bizden habersiz gitti. Vieri'nin oraya saldırdı. Biz de gittik koştuk buna yardım etmeye. İşte girdik şehirde böyle adamlarla kapıştık mapıştık. Vieri pezevengini öldürdük orada ya. Tam şerefsiz, bir de bize atar yapıyor atar yapıyor. Adamları almış yanına atar yapıyordu.
And here he is, our Campione All
Gene geberdi yani.
All hail Ezio!
hail Ezio!
Bak bunlar da bizi tebrik ediyor işte bak.
I see you've wasted no time starting the celebration.
And why not? You've done us a great service, Nipote.
Herifi tabi öldürdüm.
With Vieri dead, La Toscana will grow quiet once more.
Tabi kutlayacaklar. Beni kutlayacaklar. Başka kimi kutlayacaklar?
Do you know what that means? Basta lavorare!
Si passa tutto il giorno a bere.
Ne demek çalışmak yok?
E a puttane!
Manyak mısın lan? Sapık. <laughs> Adamı dışladılar lan.
Come, Ezio, walk with me.
<laughs>
Yes, uncle.
Adam utandı bir ara ama. Sonra düzelt. <laughs>
The Pazzi answered to another, a Spaniard.
Hı.
He is Rodrigo Borgia, one of the most powerful men in all of Europe, and leader of the Templar Order.
O şey, e, kapşonlu adam galiba o. Dediği bunun bahsetti.
Which makes him responsible for the murder of my father and brothers.
Aynen o kapşonlu var ya, o kapşonlu.
Yes, and he will kill you too, given the chance.
Hadi lan, hadi öldürsün bakayım, ben buradayım koçum, hadi.
Then I must stand against him if I wish to be free. But not until every other Templar has fallen to my blade. Father's list will guide me.
Where will you go next?
Ya bunun babası ne yapmaya çalışıyormuş ya?
Firenze.
Onu da halen söylemediler bize.
Francesco de Pazzi will share the fate of his son.
A sensible next step.
Söylesene, ne istiyordu oğlum? Bu babası ne yapıyordu bunun?
No doubt he intends evil for the city. All right, that's enough grim talk for one night.
Niye durduk? Ne var?
I'll be in my study if you need me.
I shall read the letter my uncle gave me.
Ne, nerede o mektup? Hadi gidip okuyalım. Burada mı? Aga nerede o mektup? Ha? Sen dur, senle mi konuşacağız?
Look familiar?
Neresi?
Codex pages.
Yes, your father managed to find and translate a few before he...
Here.
Bir tane de bizde vardı, bak bu da verdi.
This is not your father's work. Someone else has translated it.
Kim çevirmiş?
Leonardo da Vinci, a friend.
Aa bak, Leonardo da Vinci.
Do you see the way the words cross from one page to the next?
There is something underneath it all.
Görmüyorum.
Orayı görüyor muyum da onu gördüm mü diye soruyorum bana ya.
Where is it supposed to lead?
Manyak herif.
Your father and I managed to make out bits of a prophecy scrawled across these pages. It was written by an assassin like us, who long ago held a piece of Eden. His name was Altair.
Aa, Altair bak.
He spoke of something powerful and ancient hidden beneath the land.
Birinci oyundaki adam.
What is it?
What indeed? Solving that little mystery is exactly why we collected these pages.
Ne gizemmiş arkadaş bu ya.
Then let me help. It's time I take on my father's work. All of it.
Babası sırf bu gizemi uğ- çözmek için mi uğraşıyormuş?
Start with the page I took from Vieri. Leonardo will decode it for us.
Bene, return here when time permits, and we'll add it to the wall.
Ya Leonardo da seni bekliyordu. Bu Ezio bana bir şey getirsin de ben onun gizemini çözeyim diyordu. Allah Allah. M- Lan Leonardo senin uşağın mı lan? Allah Allah, bak sinir etti beni. Ne? Tepesi mi? Ben oraya çıkmıştım zaten. Hadi hadi. Ulan bir yere tırmanamadım be. Nerede, bir daha mı yukarı çıkıyorduk? Heh, doğru lan. Hadi be hadi koçum ya. Lan manyak, Allah belanı versin lan senin. Geri zekalı mısın oğlum sen? Allah'ım ya. Vallahi hormonları bunun coşuyor ya. La bir yerinde dur, bir sakin ol. Allah'ım ya Rabbim. Dur yavaş, atlama gene hayvan. Hayvan seni hayvan ya. Oradan bir uçtu aşağı öyle. La dur lan bir. Ha, sayfaları mı toplayacağız? Nerede? Aa, burada. Dur. Hı, bir tane aldık. Diğerleri nerede? Dur şunu alalım. Biz oradan sıradan gideriz. Dur lan, orada parlayan bir şey var, o ne?
Ulan heykel aldık lan, o neydi öyle? Öyle öyle rastgele mi topluyoruz? Ne yapıyoruz acaba? Neyse boş ver. Hop hadi hadi. Gene başladım maymunluklara. Şuradan da atla bari. Ne bakıyorsun oğlum? Allah Allah, burası benim ülkem lan. Adam ol. Sürdürürüm lan seni buradan. İki tane kaldı. Onlar nerede? Dur. Bakalım. Hı.
Don't be shy. I only aim to heal.
O dışarıda mı lan? Aa, hayvan hayvan düştün hayvan herif.
I'm a friend.
Hı. Aga biz bunların yerini ayrıntı ayrıntı nasıl gördük lan oradan? Allah Allah. Harbi şahin gözü ya bu. Çık şuraya çık. Bu dışarıda ya. Onun için dışarı gideceğiz. Oo, hayvan herif lan. Vallahi bak ben buna hayvan hormonları azmış demiyorum boşu boşuna ya. Bunları ben boşuna demiyorum ya. Adam yerinde duramıyor ya. Atla şuraya. Hadi dört nala. Dur lan, bakmadan gidiyoruz. Geç. Tava bassana oğlum. Ben yanlış yere gidiyorum. Bu burada. Dur. Dur lan dur, yanlış. Oradan ülkeyi terk ediyoruz. Hadi hadi. Yardır. Oo, at da iyi gidiyormuş ha. Tık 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 tık. Ama hemen geldik lan. Dur dur. Aga bunu nereden gördük biz? Biri bana bunu açıklasın ya. Biz bunu nereden gördük ya? Dur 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 dur. Hadi bir göz at. Atalım. Hadi.
Tıkıdık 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 tıkıdık. Dur şu sese bayılıyorum ya. Şu taştan git. Oo, at da aynı bu bizim herif gibi amına koyayım ya. O da yerinde duramıyor. Hoba. Dur bakayım. Şuradan hemen dolduralım onu.
Perhaps another time, then.
Hadi. Kız kardeşinin yanına git hemen.
Amici, why not sup with me?
Koş koş. O neredeydi? Üst katta mıydı lan? Yoksa alt katta mıydı? Nerede? Ya bak. Küfür edeceğim bak en sonunda. Hı, neredesin? Burada mısın?
Salute, Claudia.
Our uncle is un mostro. This is outrageous.
What's happened?
Ne oldu lan? Niye zalim oldu?
He's making me work. If Father was here, I'd never be stuck behind a desk like this.
And what are the terms of this supposed enslavement?
Since someone decided we're going to stay here, Zio Mario suggested we try and find the money to repair the villa. Problem is, there isn't any.
I bet I can bring in some money.
Olmayan parayla nasıl şey yapmayı düşünüyorsunuz, tamir etmeyi?
Oh, great. More work for me. Well, benissimo. If you start paying for improvements to the town, I'll keep track of them in this book. And since I have nothing better to do, I'll also make note of any objects you bring in from the outside. If you actually get this place up and running, travelers might visit and spend money.
Sekreter mi oldun lan sen?
Although I doubt anyone will want to come this far out of the city. But if they do, I'll keep the money we make in this chest.
Dükkan mükkan mı açacağız? Ne yapacağız?
You're going to have to show up to take it to the bank yourself. Because when it gets full, I'm just going to take the extra cash for myself. Capito?
Hmm, in- cebe indireceğim demiyor da kendime ayıracağım diyor.
Deal.
Ee, ne özet, dükkanlar. Hmm, bende kaç para var lan? Toplam bin... Dur. Oğlum hiçbir şeye tıklayamıyorum ki. Çık o zaman. Ne yapacağım ben? Gösteriyor bana oraya. Sen kimsin? Kimdin sen? Nedin sen?
Buongiorno. Is there something wrong?
Messer Mario hired me to deal with this mess, but I'm an architetto, not a miracle worker. Without money, I can't fix any of these buildings.
And if someone brought you money?
Getiririz lan sana parayı. Ha aynen.
Eh, then we'd be in business. Uh, you must be Ser Ezio. Am I right?
Aynen yanılmıyorsun. Aferin.
Uncle, I like this architetto.
He gets very observant when he can smell money.
If you want to fix up this town, I'm going to need it. I have a price list here for new shops and renovations. Just bring me gold, make a choice, and I'll begin at once. If I build you a shop, you, as the landlord, can purchase goods there at lower rates.
Hadi başla bakayım, dur getireceğim. Bir sus da başlayak lan.
If you invest more money in the shop, you get an even greater discount. As for renovations, well, you'll be bringing the town and villa back to life. As Ser Mario tells me, that was very important to your great-great-grandfather. Plus, when you buy shops and renovations, you'll be increasing the number of people who visit, causing your income to increase.
Ya işte şehri güzelleştireceğiz ya, buna para vereceğiz.
So, let's take a look, shall we?
Yeni dükkan mükkan açtıracağız. Villaları güzelleştireceğiz. Öyle bir şey işte. Ne? Bank. Sanat tüccarı mı açalım? Ne açalım lan? Hırsızlar loncası ne lan? Bu ne? Yap lan burayı yap. Bu şey galiba. Hmm, hapis gibi bir şey. bin bu, bin beş yüz bu. Bu var. Ne terzi? Oha gene bile var lan. Lan gene iyisinizi yaptırdım lan hadi. Kıydım parayı gene yaptım size lan. Adamlar azıp birbirlerine tövbe tövbe şey etmesinler ya. Kuyu kuyu param ne var? Ne yapabilirim? Terziden hiç yok. İlk terzinin şeyini yapalım birinci seviyesine. Hı. Zaten başka para da kalmadı.
Buon viaggio!
Başka param yok lan. Soydunuz beni. Her şey kasaba için. Gel Mario, neredesin?
Ezio, my boy, I think it's time I showed you something.
Ne göstereceğim bana? Ha, gizli geçit mi var lan orada, ne var? Oha, o dönemde bu teknoloji vay anasını lan. Nasıl yaptınız lan harbiden şaka maka o dönemde bu teknoloji yani. Hadi yürü. Nereye götürüyorsun lan bizi? Gizli gizli bir yerde dedi, bir şeyler dedi, bir şey göstereceğim dedi. Ne göstereceksin aşağıda? Korkutma lan beni.
This is the sanctuary. It was built by my great-grandfather to honor the memory of the Assassin Order and protect its secrets.
Ne burada ataları mı var hepsinin?
Look around.
Hepinizin atası mı var?
These are the assassins who guarded the freedom of humanity when it was most threatened. And this is the armor of Altair.
Oha, kadın bile varmış lan.
Little is known about Altair's life, but his armor is light and very strong. I give it to you, but I don't know how to retrieve it.
Galiba bir şeyler topluyorduk falan da sonra o zırhı alıcı, alacağız galiba, öyle bir şey vardı.
My great-grandfather told me it would remain locked away until all its protectors were made Home.
Veya canı olacak yani, veya doluyordu ya.
I heard rumors of crypts located throughout Italia, hidden tombs filled with treasure, where these six were moved centuries ago. Maybe they have something to do with it. In my younger days, I sought the six myself, with no success. Perhaps you will have better luck.
Tabi la. Biz yapacağız tabii oğlum, sen sıkıntı yapma ya.
In order to achieve perfect synchronization with Ezio, you have to get that armor.
Hmm. Almalıyız da alması o kadar kolay mı? Adam ne diyor, sen ne diyorsun ya? Adam diyor gençliğimi verdim diyor. Yapamadım diyor, bulamadım diyor. Sıfır florin. Yürü git lan. Param yok param. Çık. Gidelim. Oha bir şey kırılıyor lan lan. Ne, ne, ne kırıyorsunuz orada? Ben diyorum şehri güzelleştireceğiz. Bunlar kırıp döküyor ya. Ha o dışarıda lan. Dışarı çıkacağız da. Aha bak bak bak. Parayı kırdım, kıydım bak, fıstık gibi yer yaptım lan. Neredeymiş orası? Hmm, öbür şehirde. Atlayalım hatta, dıgıdık dıgıdık gidelim. Oo at da çekil ha. Bak kuyruğu kafası beyaz. Diğerleri kahverengi falan. Beyaz atla kahverengi atın çiftleşmesinden olmuş. Ortaya karışık olmuş. Nereye gidiyoruz? Floransa. Hadi gidelim. Zaten Floransa'dan kaçmamış mıydık? Biz bir daha niye oraya gidiyoruz ki? Allah Allah anlamadım ama hadi neyse bak. Ha, tekrardan yükleniyor bak. Harbiden bak ilk bölümde demiştim ama bu mimariler falan çok güzel oyunlar bu oyunda ya. Gerçi bütün serilerde öyle. Assassin's Creed'in. Ha Leonardo da Vinci yanına mı geldik? Dur ya şu şeyi bir kaldıralım da başımız şey belaya girmesin. elli bin altın şey mi koymuşlar lan benim? Ödül ver koymuşlar bana. Siz kimsiniz la?
Ezio, you are still alive.
Tabi lan, ayıpsın.
Look at this place. The past two years have been kind to you.
But you are not the same at all, are you?
Boş versen beni ya.
I was hoping you might be able to help me with something.
Takma kafana.
Anything for you, my friend.
Adamsın.
Aha! You found another one! How exciting! Hmm.
Aynen, çok heyecanlı.
This one is tricky to break. Clever in its use of ancient languages. Maybe if I just... Oh! Oh! It seems to be a manual of sorts for different assassination techniques.
Bir şey anlamıyor aga ben.
May I see it?
Wait, what's that? It's not so much a design this time, just a series of sketches. Hmm, what to make of all this? Ha ha!
Biz de onu sana sormaya geldik lan manyak.
Of course, and why not? What an inspired idea.
Can you make it for me while I try what's in that manual fragment?
Take it. I'll have my assistant set up some dummies for you to practice with. Hey, Vincenzo!
Vincenzo kim? Vincenzo ne var? Kabul etti. Ne yapıyoruz? Aldı suikastın pratiğini yap. Ha, kimin üstünde yapacağız? Pe bunların üstünde mi? Lan ne yapayım, bunları yapsan ne olur ya? Bak bak bak. Adam bize parkur yapmış lan. Helal olsun vallahi adam ha. Hı. Hop. Alıp içeri çekiyoruz. İçeri çekmiyor muyduk onu? Oğlum kukladan kan mı geldi lan? Hop. Harbi lan, kukladan nasıl kan geliyor? Dur. Şuradan, hayır lan. Şuradan tırmanıyoruz tırmanıyoruz. Tırman tırman tırman. Hop aşağı atıyor. Ha, bu da tamam. Üçünü de öğrendik. O aşağı atma çok iyi lan. Öyle gizli gizli seni görmüyorlar falan. Böyle daha gizli gizli binalara falan gireceğiz.
I've done it. Come quickly.
Orada çok işimize yarayacak.
Look. Take it. Try it.
Thank you, Leonardo.
Ne o?
Non c'è di che.
Eyvallah. Ne yaptın ki? Biz görmüyoruz.
There's someone I need to see while I'm here. I cannot approach him publicly. Would you know a way?
La Volpe.
Niye suyunu kestin lan adamın?
The fox? Capisco. But do you know where a fox might roam?
Perhaps near the mercato, where the thieves dwell.
Niye susuyorsun aga?
Sta attento, amico.
Eyvallah. Adamsın.
Hadi bir görev daha yapalım bak hadi. yirmi bir yirmi iki dakika olmuş ama. Yine bir görev daha yapak. Gir gir. Kimmiş bu tilki lan? Ha dur. Şöyle Şahin göz, kartal göz müydü? Şahin göz. Ha orada. Dur arkadan sızacağım bak. Bak neler neler yapacağım şimdi. Dur bana şunu ver.
What?
Ba.
My pouch, my money.
Ba.
I don't have your money.
Paranı mı çaldın lan sen pezevenk? Lan yanlış.
Get back here! Make me.
Aa, öldürmeyecek miydik? Oğlum ne yapacaktık ki onu? Onu nasıl yakalıyoruz lan? Nasıl yakalayacağım onu? Ha.
Get back here! Make me. You're making a big mistake, my friend. Enough of this! Enough indeed. Why don't you give up?
Ha shift lan.
What you've stolen! Would if I could.
Ha.
I really have no interest in hurting you. So give me back my money and we'll call it even.
Adama bak lan.
Not so fast.
What do you want? Who are you?
Ha, kimsin lan sen?
They call me many things. <laughs> Murderer, tagliagole, thief. But you may call me La Volpe. At your service, Messer Ezio.
Gülme lan yavşak.
You know my name.
<laughs> It is my business to know everything in this city. Isn't that why you're here?
Indeed. I need to find someone. To know where he'll be before even he does.
Who?
Francesco de Pazzi.
There's word on the street of a caravan just arrived from Roma.
O kimdi lan? Francesco de Pazzi kimdi?
A secret meeting at sunset tonight.
Vieri'nin babası mıydı lan?
You can learn something of Francesco's whereabouts there.
Aga bizim para nerede?
Do you know where it is to be held?
Ma certo. Let me know when you are ready, and we'll go. Ah, yes. <laughs> Here is your money.
Eyvallah. Aga bizden kimse para çalamaz ya bugüne kadar. Kendine gel bak. Hmm, neyse kaç? yirmi dört yirmi beşe geliyor. Neyse arkadaşlar, e, bu bölümü de burada bitireyim. Hmm, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. E, bay bay.